Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş düzenlenen değerlendirme toplantısında akademik personellerle bir araya geldi. Göktaş, Fırat Üniversitesi'nin akademik başarılarının daha ileriye taşınmasında öğretim üyelerinin katkısının büyük önem taşıdığını söyledi. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, üniversitede görev yapan doktor öğretim üyeleri ve doçentlerle değerlendirme toplantısında bir araya geldi. Üniversitenin akademik gelişimi, eğitim öğretim faaliyetleri ve bilimsel çalışmaların ele alındığı toplantıda Fırat Üniversitesi'nin gelecek vizyonu değerlendirildi. Toplantıda konuşan Rektör Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Fırat Üniversitesi'nin akademik başarılarının daha ileriye taşınmasında öğretim üyelerinin katkısının büyük önem taşıdığını vurguladı. Üniversitenin hedefleri doğrultusunda birlik ve beraberlik içinde çalışmanın gerekliliğine dikkat çeken Profesör Doktor Göktaş, akademik kadroyla düzenli olarak bir araya gelmeye devam edeceklerini ifade etti.
Özellikle bütün akademik birimlerimizde bulunan doktor öğretim üyesi arkadaşlarımızla doçent arkadaşlarımızı buraya davet ettik. Hem yeni yılın başı olması nedeniyle bir genel bir değerlendirme yapalım istiyoruz. Hem de sizlerden en son bizim mesajlarımız olacak. Varsa sizlerden talepleriniz, onları da inşallah dinleyeceğiz.
Fırat Üniversitesi'nin bilimsel üretkenliğini artırmaya yönelik yürütülen çalışmalar hakkında da bilgi veren Profesör Doktor Göktaş, doktor öğretim üyeleri ve doçentlerin akademik çalışma sayılarını artırmalarının önemine değindi. Akademik kadronun görüş ve önerilerinin üniversitenin gelecek vizyonu açısından büyük önem taşıdığını belirten Rektör Profesör Doktor Göktaş, ortak akıl ve istişare kültürüne önem verdiklerini sözlerine ekledi.